AK Parti'ye verdik tabii ki.
AK Parti'ye verdiniz.
Ay konuşmak istemiyorum.
Olası bir erken seçimde tekrardan kime verirsiniz?
Yine AK Parti'ye vereceğiz ama biz de onlardan biraz da yani şey istiyoruz. Ama bu şeyden sonra çok zor durumdayız gerçekten şu an.
Evet, insanlar zor durumda, perişan durumda.
Bilmiyorum. Evet, toz toprağın içinde kaldık. Başka da bir şey demek istemiyorum.
Çok geçmiş olsun.
Teşekkür ederiz, Allah razı olsun.
Peki fiyatlar nasıl ablacığım?
Aşırı derecede yüksek. Aşırı derecede yani hani öyle bildiğimizden daha daha çok yüksek.
Çok daha iyi.
Gerçekten yapamıyoruz, yetişemiyoruz. Üç tane çocuğum var ama yetişemiyorum. Gerçekten yetişmiyorum. Bir taraftan kısa bir tarafa vermek istiyorum ama olmuyor. Çocuklar mecbur, onlara ihtiyacı karşılamak istiyorum ama.
Seçimde kime oy verdiniz?
AK Parti'ye.
Peki olası bir erken seçimde kime oy vereceksin?
Vallahi kimse vermeyi düşünmüyoruz.
Bu sefer vermeyi düşünüyorum.
Vermeyi düşünmüyoruz. Çünkü verdik gördük ebemizi.
Evet. Teşekkür ediyorum.
Konteynerde su bile bulamıyoruz içmeye. Çöpten sinekten geçemiyoruz, yatamıyoruz yani. Ne ilaçlama var, gidin elemendik konteyner kentlere bir bakın.
Konteynerde mi kalıyorsun?
Konteynerde kalıyoruz ama bizim bir şey söylememiz bir şey ifade etmez. Orayı canlı bir şekilde görmek lazım.
Görmek lazım. Soruyoruz, seçimde kime oy verdiniz?
Cumhurbaşkanlığı milletvekili mi?
Cumhurbaşkanlığında.
Recep Tayyip Erdoğan'a oy verdim.
Peki olası bir erken seçimde kime oy vereceksin?
Vallahi mevcut durumda yani muhalefette yine aynı adaylar olursa mecburen yine Erdoğan'a oy vereceğiz hocam.
Mecburen.
Mecburen.
Niye mecburen?
Çünkü icraatlara bakıyoruz, verilen sözlere bakıyoruz, mu- muhalefet kesimine bakıyoruz yine aynı şekilde.
Evet.
Daha kendi içindeki problemleri halledemeyen bir genel başkan Türkiye problemlerine acaba sorun veya çözüm bulunduğumuz noktada şehrin halini görüyorsunuz.
Doğru.
Bir umut olarak yine Erdoğan'a verdik. Bakalım. Yani muhalefet gerçekten işini yaparsa, yapsaydı veya düzgün bir aday çıkarmış olsaydı fikrimiz belki değişebilirdi hocam.
Teşekkür ediyorum. Değişebilirdi.
Evet.
Evet. Abicim merhaba. Seçimde kime oy verdiniz abi?
AK Parti'ye verdim.
Olası bir erken seçimde kime vereceksiniz?
Yine AK Parti'ye vereceğim.
Yine AK Parti.
Evet.
Neden abi?
Neden? Çünkü karşısında herhangi bir güçlü muhalefet yok.
Yok.
Evet, halkın sıkıntıları, Malatya'nın halini görüyorsunuz. Yine işte depremin ilk zamanından son gününe kadar bakanlarla beraber devlet varlığını gösterdi. Bunun karşılığında muhalefet sadece kelime üretti. Yani bu sebepten dolayı biz yine AK Parti'ye vereceğiz. Evet.
Teşekkür ediyorum abi. Ağzına yüreğine sağlık.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Abicim merhaba. Abicim soruyoruz, seçimde kime oy verdiniz?
E şimdi ben seçimde kime oy ver, oyu gizli, oyu nasıl söyleyeyim ben?
Gizli değil abi.
Nasıl gizli değil mi?
Yani oyunu kimseye söyleyemezsin diye bir kaydı yok.
Var tabii, olmaz olur mu? Babaya verdim, söyledik.
Evet. Olası bir erken seçimde kime vereceksiniz abi?
Tayyip'ten başkasına vermem oy.
Değil mi? Başkası yok.
Yok.
Muhalefet işe yaramıyor.
Yaramaz değil, öyle bir şey demiyorum ama ben Tayyip hastasıyım.
Değil mi?
Tayyip'ten başkasına da oy vermem.
Evet. Peki olası mesela diyelim ki değişseydi abi. Değişim olsaydı daha iyi olmaz mıydı mesela?
Valla ben Tayyip'ten başka şu anda Türkiye'de düzeltecek kimseyi göremiyorum. Yani yine de o diyorum.
Yine de o. Ablacığım merhaba. Seçimde kime oy verdiniz? Malatya'nın son durumunu soruyoruz.
Vallahi ben e, İstanbul'da yaşıyorum. Yeni geldim.
İstanbul'da yaşıyor.
Harfiyat çekiyorum bak şu arabayla.
Gerçekten içler acısı.
Ha, aynen çok çok kötü durumda.
Evet.
Hayat zor burada.
Hiç kimse hiçbir şey bulamıyor.
Zor abi. Nasıl abi sizce yeterli yardımlar yapılıyor mu buraya?
Yani ama olmayanlar için hayat zor yani illaki.
Çok zor abi.
Yani yedi sekiz bin lirayla içinde on bin lirayla buralarda canını kurtaramaz adam. Araba parası bir dünya olmuş. on bin lira. Yani iki üç kişi gidiyorlarsa dört kişi beş kişi otobüs minibüs kullanıyorsa al sana yüz bin lira. Yani günlük yüz bin lira bir adam boş gezen bir adam yüz bin lira çay kahvesi çorbası tutar. iki yüz bin lira. Ne yapsın adam? Günlük iki yüz olsa aylık altı bin lira eder. Yani burası zor yani bence.
Zor abi.
Yani bir de şimdi esnafların birbirine, insanlara destek olması lazım. Yani fahiş fiyat mal satımı yapmayacaklar abi. Kim olursa olsun. Fahiş fiyat milleti öldürüyor, görüyorsun vaziyeti. Doğru değil mi? Yani ben bakıyorum abi böyle biz birbirimize düşman mıyız ya? Yani düşman değiliz ama e, yani dostluğumuz, insanlığımız, hiçbir şeyimiz kalmamış ya. Öyle bir şey var mı ya? Hayat zor ya abi, insanlar zor. Herkes birbirine destek olacak, güzellik olacak. Yani devlet, millet, belediye neyse herkes el ele verip buraları yürütecekler. Başka şekli olmaz yani.
Aynen öyle.
Doğru mu?
Çok teşekkür ediyorum.
Ben mahkumudum, yeni çıktım.
Yeni mi çıktın?
Evet.
Evet. Çok geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Allah kurtarmış.
Çok sağ, sağ olun.
Eyvallah. E, kendi memleketin mi burası?
Kahramanmaraş Afşinliyim.
Kahramanmaraş Afşinlisin.
Evet, ailemden de altı kişi rahmetli oldu birinci depremden.
Başınız sağ olsun.
Allah razı olsun. E, yedi yedide babam, anam, üç abim, bir ablam. Hepsi de rahmetli oluyor. Burada da sabahlara kadar sokak sokak, cadde cadde geziyorum. Bunları satıp da işte kitaplar, ikinci el kitapçılara.
İkinci el kitap mı satıyorsunuz?
Evet, onu satıp yol parası edineceğim yani. Gerçek hayatı ben cezaevinde öğrendim. Askerlikte öğrenmedim yani. Cezaevi, sıkı yönetim, disiplin, her şeye oturmalı, kalkmalı. Yemen, içmen, kalkman, yatman, konuşman, televizyon izlemen, müzik dinlemen. Hepsi planlı orada yani, sistemli. Gerçek hayatı ben orada öğrendim. Askerlikte değil. Saçım sakalım simsiyahtı, bembeyaz ve özür diliyorum herkesten. Ağzımda da diş kalmadı. Düşüne düşüne. Çünkü öyle bir mahkumu hiçbir zaman görmemiştim ben. Sekiz buçuk yıl yattım içeride ve Allah bana adı kulum bitti diye zannetti ve bu Covid on dokuzculara bir ay önce bir yasa çıkmıştı. O da bana vurdu ve direkt ben dışarı çıktım yani. Hayatı çıkınca kırmızı toprağı aldım, kokladım, öptüm yani, başıma koydum. Demir, beton, demir, beton gördüklerimiz bunlardı bizim yani sürekli. Buradan oradaki yatan arkadaşlara da Allah'tan büyük büyük bir sabır diliyorum. Benim sabırım da alsın onlara versin. Çünkü cezaevindeki mahkum için en önemli olay sabır, sigarası ve çayı, başka hiçbir şeysi değil.
Abicim merhaba.
Merhaba.
Nasılsın abi, iyi misin?
Teşekkürler abi. Siz nasılsınız?
Eyvallah, teşekkür ediyorum. Abi soruyoruz, Malatya'daki son durum ne? Yapılan yardımlar yeterli miydi?
Valla Malatya'daki son durumlar görüyorsunuz.
Görüyoruz abi maalesef.
Yani herkes de görüyor, dışarıdakiler de görüyor. Yardımlar da Allah devletimize zaval vermesin yani.
Amin inşallah.
Eline geldiği kadarca yapıyorlar. Başka da yani yapılıyor.
Yapılıyor mu yardımlar? Evet.
Az da olsa yapılıyor yani.
Bence her türlü yardım da yapıldı yani.
Yani şunu söyleyeyim.
Eksik bir şey kalmadı.
Allah devlete zaval vermesin. Yani devlet de bunlar zaten yapmasa millet iyicene perişan olacak.
Perişan olacak.
Perişan olmuş zaten. Olduğu kadar olmuş. Yine de şükretmemiz lazım abi.
Fiyatlar zaten tavan yapmış her zamanki gibi. Ev kiraları on beş bin liradan Malatya'da başlıyor.
Evet.
O en sonki olan depremde çocuklarımla sokakta bile yattığımı biliyorum. Dört tane kız çocuğum var. Hiçbir şekilde ev bulamıyoruz. Yani ekonomik desen zaten yok. Halen yıkımlar devam ediyor. Yani Malatya Gördüğünüz gibi çok berbat.
Yeterince yardımlar yapıldı mı sizce?
Ben şöyle söyleyeyim size, ben İstanbul'da aldığım yardımı hiçbir şekilde, ben doğma büyüme Malatyalıyım, ben Malatya'da almadım.
Almadınız.
Almadım. Yani bir AFAD'dan e, bir çadır almadım, maddi bir destek almadım. Hiçbir şekilde hiçbir şey almadım ben.
Peki başvuruda bulundunuz mu?
Yani ben AFAD'a da başvuruda bulundum, Vali Bey'le de görüşmek istedim. Hani bir konteyner için çok çabaladım ama maalesef gördüğünüz gibi halen böyle. Yani arkadaşlarımın yanında idare ediyorum. Üç gün bir yerde, iki gün bir yerde ve okullar açılıyor. Hiçbir şey yok yani. Kendi çabalarımızla bir şey, birilerinin bir şeyleriyle bir yerlere gelmeye çalışıyoruz ama o da hani ne zamana kadar olacak onu da bilmiyoruz. İnşallah bu düzen böyle gitmez, en kısa zamanda düzelir umudumuz var.
Seçimde kime oy verdiniz abla?
Seçimde ben AK Parti'ye verdim oyumu. Yani ben yıllardır veriyorum zaten AK Parti'ye ama dediğim gibi
Peki peki olası bir erken seçim olursa oyunuzu tekrardan verir misiniz?
yine de vereceğim.
Yine de vereceksiniz.
Yine de vereceğim.
Evet.
Yani onlar bizi böyle mağdur ettiler ama ben, ben kendi şahsıma söylüyorum. Ben her zaman son nefesime kadar onların arkasındayım. Bu kadar rezilliğe rağmen, bu kadar şeye rağmen.
Neden ama? Neden?
Ya çünkü şöyle bir şey var, yani çok fazla siyasetle de ilgilim değil ama o giderse Türkiye hakikaten biter.
Niye bitsin abla? Mesela öyle düşünmeyin ama.
Gerçekten biter. Ya şimdi niye öyle düşünmüyorum? Yani şu anki gelecek sistem çok farklı bir sistem olur. Yani kendilerini toparlayamazlar, gerçekten toparlayamazlar ve Türkiye tamamıyla biter. Ben kendim için değil de halkım için de konuşuyorum. Hani halk belki bir şeyleri yapabiliyorsa belki onların sayesinde. Ben bir şey yapamadım.
Sağ olun.
Emekli misin abi?
Emekliyim.
Ne kadar alıyorsun abi?
on bin.
on bin. Yetiyor mu abi?
Yetiyor nasıl?
Yetiyor mu?
E geri yakında şey de verir şans olsa.
Yakında ne verecekler?
Zam verecekler, şey diyecekler, daha da iyi olur.
Zam verecekler. Daha da iyi olur.
Daha da iyi olacağını düşünüyoruz yani.
Evet. İnşallah. Abi sizce Malatya'ya yeterince yardım geldi mi?
Vallahi Malatya'ya yeterince yardım buradaki şeylerden belli ya işte. Bizim gördüğümüz kadar da burada herhangi bir şey yıkılmış, yakılmış her taraf ama e, gördüğümüz kadar nerede yapılıyor, nerede şey değil bilmiyoruz. Doğru dürüst ben daha çarşıya yeni çıkayım belki de.
Evet. Daha önce kime oy verdiniz abi?
Heh. AK Parti'ye oy verdim.
Peki olası bir erken seçimde kime oy vereceksin?
İyi, ekonomiyle bir sıkıntım yok ki benim.
Yok değil mi?
Abi.
Param yok, sıkıntım yok diyorsun.
He, baba parası.
Para baba parası yiyorsun.
Aynen.
Güzel ama. Değil mi? Allah herkese nasip etsin.
Aynen. Amin.
Amin.
İlerideki hayatımıza devam edeceğiz.
Abi soruyoruz, seçimde kime oy verdiniz?
Teşekkür ederim. AK Parti'ye verdim.
AK Parti'ye verdiniz.
Evet.
Olası bir erken seçim olursa tekrardan kime verirsiniz?
Ka karşıda hangisi kuvvetli ona veririm.
Yine aynısına verir misiniz?
Vermem.
AK Parti'ye vermezsiniz.
Yok vermem.
Neden abi?
Ya ben emekliyim. Memur emeklisiyim. Diğer memurlara sekiz bin lira seyyanen zam verdi, bana vermedi. Niye vermiyor ki?
Size vermedi.